Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Ümit Bisiklet Explorer 26 jant 1750 lira fiyatıyla bu bayan bisikleti birleştirmesini gerçekleştiriyoruz. Bisiklet balon tekerli, zıplamaya hoplamaya uygun. Yaz günlerinde kullanılacak bir bisiklet. Çamurluğu falan yok. Direkt bu şekilde geliyor. Vitesleri, pabucu. Bu yıl gayet kullanışlı bir bisiklet olacak. İnşallah. Garantisi bir yıldı değil mi?
2 yıl.
2 yıl garantisi var. Şimdiden hayırlı olsun. Alacak arkadaşlara güle güle binin.